Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte te, en yüksek atlayıp oynama oyunu oynayacağız.
Söyledin ya az önce.
Bakın.
Önce söyledin tamam.
Evet. Arkadaşlar bakın. Buradan bunları çıkarmıştım. Evet arkadaşlar, nasıl o parasını açtım ve bu şekilde çıkardım. Ve bana ismimde şu an yok arkadaş işte atana şu anlık şu an en iyi gidip o Dubai şey kulesinden size pet atacağım dedi. Ki en az ama en çok en çok abone olan kanalıma kanalıma yüz ya da altmış abone yaparsanız size J ile J C'lik para panelini pedi vereceğim.
Yalan. Yalan yalan. Bilmiyorlar bilmiyorlar.
Zaten benim ihtiyacım yok çünkü benim zaten var. O yüzden size vereceğim. İnanmıyorsanız gelin verelim. Sadece bana arkadaşlık isteği atmanız yeterli. Adımı bilmiyorsanız bakın etiketlerim şu an. Gösterdim. Zaten böyle bir karakterim var. Arkadaşlar bu yerden canım sıkıldı, hemen gidelim. Teker teker size hepsini göstereceğim.
Abi yeter artık teker teker böyle.
Sizin için geldim. Oy, buna da arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buraya geldik. Tabii şimdi bir bazılarınız diyecek neden böyle böyle hemen böyle geliyorsun? Çünkü arkadaşlar önemli, hepi, hepinize göstermek için böyle yapıyorum.
Yalan yalan. Abi hepinize de belki bir kişi o.
Mesela geçemediğiniz dünya varsa onları size göstereceğim. Burada böyle sonunu size göstereyim hızlıca.
Arkadaşlar.
Ha arkadaşlar bu yerde yavaşım. Yavaş değilim aslında. İşte. Sadece yavaş, böyle kısa yerlerde yavaş oluyor. Şimdi gidelim en son dünyamıza. Burada biraz bekledik. Hemen gidiyoruz.
Bugün en yakın arkadaşım bana gelecek. Onunla çok güzel zaman geçireceğiz.
Arkadaşlar bakın en sondakini oldum.
Kızım, kardeşlerini alıp aşağı havuza ineceğim.
Bakın arkadaşlar bunu açtık.
İstersen sen de gelebilirsin.
Of ya baba, beni rahatsız etmeyin.
Bakın bu.
Ben burada arkadaşlarımla konuşuyorum lütfen.
iki milyon sonra böyle gidiyor.
Tamam yavrum tamam.
Oyunu neredeyse bitireceğiz yani.
Ay bu kızın da bu ergenlik zamanları beni çıldırttı.
O yüzden.
Ay daha naz değil kimde var, inanamıyorum. Mete çok zor olacak. Kızım ne yapıyorsun?
Buraya da hızlıca tırmanıyorum.
Ne yapayım babacığım, üstümü değiştiriyorum. Bugün canım mor eşofman giymek istiyor.
Bekleyin arkadaşlar.
Tamam kızım ama ayağındaki çorapları çıkartsana. Bana ne ya, çıkartmayacağım. Kardeşlerin uyanmadı mı daha?
Bakın arkadaşlar, geldiniz mi?
Çocuklar hadi uyanın artık. Baba işe gitmeden sizi bir öpsün. Babaanne bugün havuza inecektik birlikte.
Şimdi inanmayın.
Tamam kızım, siz havuzda oynarken ben de işe gideceğim.
Öyle pet vermeyeceğime inanmayanınız var mı?
Hı, annem kahvaltıda ne hazırladı baba?
Vardı kesinlikle.
Bilmiyorum yavrum, aşağı inince görürsünüz.
Şimdi bu arada yorumlar yazabilirsiniz.
Abla!
Yani yorumlar da yazabilirsiniz.
Abla! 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 Ya ne var ya, niye bağırıyorsun sen?
Şimdi arkadaşlar size göstereyim yapmış.
Ya abla sen de bizimle havuza gelsene. Gelmeyeceğim, ben istemiyorum.
Şimdi senin parmağını nasıl yetecek diye sorabilirsiniz.
Bugün odamda oturacağım. Ne varsa bu odanda, odandan hiç çıkmıyorsun.
Ben en sondakini açabiliyorum. Bakın.
İstemiyoruz seni. Seninle bir daha konuşmayacağız.
Mefik çıkarsa abone olana o mefikleri veririm.
Biz aşağı iniyoruz.
Mefik.
Gelin bakalım çocuklar. Ablanıza öyle davranmayın.
Çıkardım.
Ablanız genç kız.
Çıktı bakın.
Anneniz ne yapmış bakalım?
Şimdi eh, yorumlar güzel bir yorum.
Hayatım aşağıdaydım.
Beni arkadaşlar, ben arkadaş isteği atanlara bunu göndereceğim.
Kargom gelmiş. Onları aldım. Şöyle dursunlar, birazdan deneyeceğim. Bunları bakacağım. Tamam canım, ben işe gidiyorum. Çocuklara bakarsın tamam mı?
Zaten benim ihtiyacım iş yok.
Tamam hayatım. Çocuklar hadi aşağı inin.
Kaç verdiğini de göstereyim size böyle kadar.
Hayatım şöyle gelir misin? Seninle bir şey konuşacağım. Tamam canım, geliyorum.
Birer kanat ne kadar istiyor?
Ne oldu?
Bakalım hızlıca.
Çocuklar duymasın, gel şöyle konuşalım. Ne oldu canım, merak ettim.
yüz yirmi dokuz tamam, kolay.
Ay dolabı açık unutmuşuz. Hayatım, Seval bu aralar telefonda çok uğraşıyor. Ee, telefonda acaba bir şeyler mi karıştırıyor?
Bu da hiç kimse var mı arkadaşlar?
Onun telefonunu bir kontrol edebilir misin? <gasps> Ne diyorsun sen hayatım? Seval'in telefonunu elinden alırsam çıldırır çıldırır. Neyse bugün arkadaşı gelecek.
Bu yeni gelen kimse güzellik kalırsan.
Onları oyun oynarken bir ara sen bakarsın tamam mı?
Arkadaşlar birinciyim.
Tamam canım, denerim ama çok zor biliyorsun. Tamam hayatım tamam.
Oyunda birinci çıktık.
Hadi görüşürüz, ben gittim.
Oha.
Çocuklar evde yiyecek bir şey kalmamış. Biraz bir şeyler sipariş vermem lazım. Ne istersiniz?
Osman şu an en üstte.
Anneciğim ben bugün canım çilekli turta istiyor.
Ama bu işte değil. Buraya hiç kimse geçemez. Bakın.
Tamam yavrum, şuradan hemen market alışverişimi yapayım.
Başka dünyada var. Arkadaşlar.
Hmm, ne alalım?
Arkadaşlar.
Üzüm alalım.
Şimdi size göstereyim. Mesela abone olun.
Çilekli turta için çilek alalım.
Bakın benim arkadaşım isteyenler buraya.
Ablamızın bugün misafiri gelecek.
Mesela like atan ve ikinciyi ekleyenler bu.
Yumurta alalım. Bakayım başka peynir alalım.
Ama
Şundan alalım, bir de süt alalım tatlım.
üçüncü ekleyene bunu vereyim.
Süt yok mu burada? Ay süt yokmuş.
Ya.
Tamamdır, siparişimiz birazdan gelir.
Çok iyi para kasabileceksiniz.
Hadi siz geçin şöyle.
Sonunda.
Ben sizin turtalarınızı yapıp getireceğim bebişim. Tamam anneciğim. Evet, çocukların turtalarını hazırlayayım.
Bakın arkadaşlar bunu da çıkardım.
Sonra da Seval'i kontrol edeyim. Bakalım Seval Hanım bugün neler karıştırıyor.
Opet. İki tane spin vardı.
Şöyle hazırlayalım.
Arkadaşlar şimşek modu yani.
Dolabımızı kapatalım.
Eventi başladı.
Bakayım.
Bu oyunu YouTube kanalında da çekebilirsiniz bu oyunu.
Dolabımızı geri açayım. Aa, yumurtalara dokuz tane sipariş verdim. Bir tane vermişim. Bir taneyle ne olacak?
Yani. Arkadaşlar sizin için dans alayım, dans edeyim mi?
Tost ekmeğiyle peynirli sandviç yapayım. Bir tane yumurtamız da şöyle kalsın.
Hiç havasım yok da.
Şunu şöyle koyalım.
Sizin için alacağım.
Ay niye koymuyor?
İki yüzlük alsam çok kötü olur.
Hemen çilekli turtayı kim istemişti?
Boşa gider. Arkadaşlar şimdi on K, iki K'lı alacağım.
Melisa'ya birazdan hazırlarız. Şuradan hemen şöyle bir de üzümlü turta istemişti.
Hatta hiç alasım yok arkadaşlar. Maalesef almayacağım çünkü boşa meşgul. Hadi şunlar gibi şey olsa böyle yedi yüz falan olsa alırdım.
Ay niye olmuyor?
Arkadaşlar bu arada şuraya kadar diyorsun bu yetmiş K.
Ay olmadı. En iyisi onlara da tost yapayım peynirli.
Çok zor olur. Ama bu da çok kolay oluyor. Dubai'ye gideriz. iki dakikada çıkıyoruz.
Ya. Ya.
Evet şimdi dört yüz kupayı bu videoda yapabilir miyiz bilmiyorum. Part ikide
Sen bir kere değil yüz defa söyleme.
dur, Part ikiye geçeceğiz. Çünkü arkadaşlar bunu dört yüz kupayı yetiştiremeyiz. Aşırı zor. Bir de dört yüz kupaya ta doksan dokuz kez çıkmam lazım kuleye. dokuz kez çıkarsam o da. Ama da bunlar bu iki yüzde olduğum için miyiz? Arkadaşlar eski hesabım var ya.
Birine sandviç yapayım.
Eski bu hesabı yeni açtım hesaplarda.
Arkadaşlar bakın böyle şeyler yapabiliyorsunuz, biliyorsunuz değil mi canlarım benim?
Eskiden arkadaşlar size söyleyeyim.
Tamamdır. Kim çilekli turta istemişti?
Bir hesap, hesabın şeyi vardı.
Ben istiyorum anne. Tamam kızım, al bakalım.
Bir tane bu vardı.
Şunlar da sizin sandviçleriniz. Hadi yiyin bakalım.
Ka bir tane kanka vardı. Kuzenim miydi?
Suzan teyze, Suzan teyze, Suzan teyze.
Bilmem ben. Sonra da arkadaşlar ne yaptım bilmiyorum.
Efendim kızım. Seval verdiğin kartıma teşekkür ederim.
Limit, limit pet istedi.
Ben yukarıya çıkıyorum. Hoşçakalın.
Eski şeylerden.
Geldim bile. Ay canım benim, hoş geldin.
Eski yerlerden.
Hadi gel bir selfie yapalım.
Oradan istedi. Çıkardı peti verecektim, veremiyorum limit olduğu için.
Canım arkadaşım hoş geldin. Şöyle bizi çekeceğim.
Şimdi bunda da deneyeceğim. Soru işareti olduğu için de olabilir.
Arkadaşım geldi.
Ama bu pet kesin çıkmayacak.
Evet, şimdi kız gecesinin olmazsa olmazı.
Hiç kimse yok.
Önce anneme Odasını karıştırıp onun odasına yeni bir şey geldi, kargo geldi duydum.
Nedense neyse biz en iyi taka basalım.
Onu alalım.
Zaten bu pet takılıyor.
Sen şunu tut. Ben de şunu alayım. Evet. Hemen odaya çıkalım. Kendimizi odaya kapatalım ve eğlenelim. Evet, şimdi ilk önce şöyle malzemelerimizi alıyoruz. Kanka şu telefonu şöyle koyayım.
Doğuya yeni bir girebiliyor.
Karıştırmayalım, orada dursun. Şarjı bitmesin, kapatayım.
Bakayım.
Zaten kameramız var.
Bakayım.
Şimdi seninle bakım yapacağız.
Dur bu cinli oyunu boşuna.
Ay kanka bunlar ne işe yarıyor ben bilmiyorum bunların ne işe yaradığını.
Birinci benim arkadaşlar.
Dur ben şimdi sana göstereceğim.
İyi benim. Neden o birinci değil diyorsanız.
Bak böyle yapacaksın.
Çünkü arkadaşlar benim o param var.
Aferin sana, ben de şunu yapayım. Gözlerimizin altını üstüne hep bakım yapacağız.
Ve bilgisim daha yüksek.
Bunda da parlayacak her yerimiz, bu en son.
Param bile gitmiyor pet açarken.
Kanka şu dansı şarkıyı söyleyelim mi bakım yaparken? Olur söyleyelim.
Arkadaşlar paramız yetiyor. Şimdi kanat alalım yeni.
Evet, şu saçın arkasında bir şey vardı, onu aldım. Hadi başlıyoruz.
Arkadaşlar niye kanat alıyorsun?
Biraz daha şuraları süreceğiz.
Paranı birikti diyorsunuz.
Çat kapı gelirim aklını oğlum.
Kanadı bilerek biriktiriyorum.
Modun güzeli.
Çünkü hızlıca çıkacağız ki.
Direksiyonu kırdım, nefesim buna tükenecek.
Oha beş yüz nasıl yapayım? Diğerine gitmem.
Nasıl bir durumdayım? Sen kış ben yazımdayım.
Hadi bakın.
Resmin ortasındayım. Kafası gelecek.
Arkadaşlar.
Ya çok seviyorum ben bu şarkıyı.
Bakın.
Ben de çok seviyorum.
Daha hızlı gidiyorum.
Aa dur şu kremden de sürelim. Annem yeni almış bunu.
Ya, ya. Hiç kimse burada yok ki, sadece benden başka.
Evet, yüzümüz parlasın. Mis gibi oldu.
Arkadaşlar şimdi üç yüz olduk.
Al sen de sür canım benim.
beş dakika içinde dokuz kez tırmanmam lazım.
Ay çok güzel oldu. Ne yapıyorlar? Ay tamam tamam.
Süs.
Şimdi tam sırası.
O yüzden kanat alıyorum.
Canım.
Yoksa kanat, kanat yerine pet alalım.
Hadi siz aşağı inin de yiyecek bir şeyler hazırladım size, onları yiyin.
Pet daha iyi ama kanat, kanadı almak zorundayım.
Tamam anne. Hadi gel canım. Ay kızım sen benim yeni sipariş verdiğim şeyleri aldım.
yirmi olduk. Atladık.
Ne yaptım anne, ne olmuş merak ettim yani.
Hızlıca hızlıca arkaya gideceğiz hızlıca.
Ay tamam kızım. Hadi kanka gidelim, aşağıda bir şeyler atıştıralım.
Oo, hiç buradan durmadan bile gidiyorum.
Çünkü bakabilirim.
Şimdi hadi bakalım.
Aa yok. Ha, arkadaşlarıyla konuşmuş. Grup kurmuşlar, inanamıyorum.
Çok hızlı gidiyorum.
Çatlak Kızlar grubu. Ne yazıyor?
O o parasını uğraşıyorum artık.
Hmm. İyi bari telefonda kötü bir şey yok.
Arkadaşlar bunu, bu pet şeyden çıktı.
Şunu fazla belli etmeden şöyle koyayım. Yoksa Seval'le uğraşamam.
Robux düşüyor vardı ya, bakın süper egg.
Evet arkadaşlar, Suzan ve ailesinin günlük rutinlerinden bir hikaye daha çektik.
Suzan, Suzan.
Bu hikayeyi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı.
Şundan çıktı bakın. Şurada zaten var. Bir de ha şu. Şundan açtım, bu ne? Arkadaşlar ejderhalı pet lazım arkadaşlar. Bir de yok tabii. <laughs> Robux'um olsa vallahi yatırırdım.
Burada ne Ben sana bunu soruyorum.
Para olsa.
Ya hocam ben, yani isterseniz kamera kayıtlarına da bakabilirsiniz.
Para olsa Robux'u yatırırdım ona alırdım.
Çünkü ben böyle bir şey hayatta yapmam.
Para yok.
Yani kendimden emin olmasaydım yapmış olsam zaten kamera kayıtlarına bakmanızı istemezdim.
<laughs> Arkadaşlar baksanıza ne kadar büyükler.
Ama istiyorum yani.
Bakın ama benim bir çıkış bakın.
Hocam kamera kayıtlarına gerek yok.
Bakın iki dakika inceliyor benim çıkış.
Telefonum bulundu. Ne yapıyorsunuz bu kıza? Disipline mi gönderiyorsunuz yoksa yani okuldan mı atıyorsunuz bilmem ama gerçekten ben bu kıza gününü gösteririm hocam.
Abi üç dakika olması lazım. Hızlıca hızlıca çıkmam lazım.
Tamam kızım sakin ol tamam.
Part, part daha yapacağız da.
Aa.
Arkadaşlar şu an çok gıcık bir şarkı çıktı. Adı yerinde dur, hiç sevmiyorum. Her yerde o çıkıyor kafamdan her şeyden. Arkadaşlar bu oyunu unuttular eskilerin oyununu. Kaç tane yeni dünya geldi haberiniz olsa elli milyona kadar, hatta yüz doları tam hatırlamıyorum, baktım az önce.
Olamaz dayanamaz bizim gibi.
iki milyonluk bile geldi.
Olamaz sana zehir olamaz bizim gibi.
Arkadaşlar hızlı çıkacağım dedik de çok yavaş çıkıyoruz.
Olamaz bizim gibi dayanamaz.
Şimdi arkadaşlar bu, bu böyle bir şeyler istiyorsanız da siz de oyun oynayalım ama cidden çok zor.
Olamaz bizim gibi dayanamaz bizim gibi.
Baksanıza bunu, baksanıza Epic Rail. Hayır, böyle epic'ine bakın. Bunun dünyasına gitmemiz lazım artık. Açmalıyız.
Olmaz
Bu sefer arkadaşlar en sondaki dünyalardan çıkıyorsa
Polis orada ne zaten şimdi?
öyle zenginliğe hızlı atlayıp. Para benim için önemli, para değil. Bana sadece Wins önemli. Wins de dünyaya geçiyor. Para, para olsaydı şimdiye kadar yüz tane dünya geçmişti. Ama bu kim ya? Benden hızlı.
Kanka.
Ha, bu diğer dünyadaymış.
Efendim kanka, ne oldu? Kanka. Bomba bir haberim var sana.
Ama bak yiyorsa benim dünyama gelsin. Hareket bir yerde var.
Hoca var ya. İşte o evleniyor.
Ha. Arkadaşlar az kaldı, çok. Çok.
Olay ya, bunu biliyor musunuz?
Arkadaşlar şimdi sizin için videoyu kapatmak yerine hemen dört yüz yapacağım ve videoyu bitireceğim. Yeni video yapacağım.
Davetli
iki dakikada.
Kanka davetliyim.
Gel ya.
Nasıl davetli olmayayım? Çünkü e, damat benim annemin kuzeni oluyor.
Sizin için videoyu kapatmayacağım. on dört dakika oldu.
Önceden bayağı bir haberimiz vardı. Bana söylemiyorsun.
yirmi dokuz oldu lan.
Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz.
Moralim bozuldu ya.
Elim gitti ya.
Olamaz bizim gibi, dayanamaz bizim. Öyle görüşme zehir olamaz bizim gibi.
Arkadaşlar şu an bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Arkadaşlar videoyu kapamam lazım. Hadi bay bay.